Merhaba dostlarım, hepinize hayırlı günler. Bugün e, videolarımız arasında elimize yeni gelen ürünlerden biri olan R G B L E D'e sahip, yani istediğiniz renk olarak kullanabileceğiniz güzel bir L E D'li sisteme sahip olan e, hoparlör kapaklarımız stoklarımıza girdi. Stoklarımıza girdiği gibi bilgisini verelim. İhtiyacı olanlar, soran arkadaşlar e, alıp kullanabilsin diye bu videoyu paylaşma ihtiyacı duydum arkadaşlar. yirmi santim oval ve on altı santim e, ölçü çeşitleri mevcut arkadaşlar. Ürün R G B L E D'e sahiptir arkadaşlar. Yani farklı farklı renk tonlarıyla istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yanında e, modülü, güzel bir bağlantı yapılmış şekli e, ve kumandasıyla birlikte gelmektedir. İstediğiniz şeylerde, e, özelliklerde kullanabilmeniz mümkündür. Nasıl renk isterseniz, nasıl bir e, dizayn isterseniz. Bakın böyle e, farklı farklı geçiş şeyleri olan. Hani videoda tam net ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama hani böyle güzel güzel renk şeyleri var. İstediğiniz renge dönüşebiliyor. Hani hangi renkte kullanmak istediğiniz size kalmış. Ve şey fonksiyonları var. Hani dediğim gibi böyle renk renk geçiş fonksiyonları var. Böyle renkten renge böyle yavaş yavaş geçiş. Yani çeşitli renk fonksiyonları var arkadaşlar. Güzel bir şekilde hazırlanmış. Hani gördüğünüz gibi hani başka yerlerde bunu bulamazsınız birçok yerde. Ee, yanında böyle bir hoparlör terminalleriyle yapılmış şekilde var. Hani uzun süreli kullanım amaçlanmış ve güzel ve başarılı bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Ee, bu tarz bir ürüne ihtiyacınız varsa, ben hoparlör kapağımı istediğim renkte, istediğim şekilde kullanmak istiyorum diyen varsa, e, bu ürün kesinlikle aradığınız ürün. E, güzel bir yapım aşaması var. Ürün L E D kalitesi güzel, yani güzel bir aydınlatmaya sahip. Ee, eğer ki ihtiyacınız varsa bu tarz bir ürün stoklarımıza girdi. İster web sitemizden, ister WhatsApp sipariş numaramızdan ürünü satın alabilir ve kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Sizden ricam, hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın dostlarım.